Merhaba arkadaşlar. Size köyde yaşamanın en güzel yanlarından bir tanesini göstermek istiyoruz. Şu an yakınlaşabiliyor muyum bakayım. Evet, Özkan şu anda nar yiyor. Şurada nar ağaçları var bu şekilde. Ve Özkan onun kabuklarını tavuklara atıyor. Ve onlar da gördüğünüz gibi üşüşüyorlar. Elinden kaçan nar tanelerini de yiyorlar. Şurada da kedimizi görüyorsunuz. Evet, köyde olmanın en güzel yanı bu. Hiçbir şey ama hiçbir şey boşa gitmiyor. Biz burada neredeyse sıfır atık yaşıyoruz. Sebze ve meyve kabuklarımızı tavuklara veriyoruz. Yumurta kabuklarımızı onlara tekrar güçlendirici yem yapabilme adına saklıyoruz. Plastikler biraz sıkıntı. O dünyanın her yerinde sıkıntı zaten. Bu şekilde gördüğünüz gibi birbirini tamamlayan bir döngü. Şurada da ördeklerimizi göreceksiniz. Evet, gördünüz. Şu tahtalardan da Özkan onlara kümes yapmaya çalışıyor. Şu an yeni kümesimizin temellerini atıyoruz. Evet, biz arkadaşlar bu civcivlerin birçoğu kuluçka makinesinden çıktı. Elimizle beslediğimiz için bize çok alışıklar. Şu an gördüğünüz gibi Özkan'ın elinden nar yiyorlar. Görebiliyor musunuz? Evet.
Yamyam gibiler ya, baksana bak. Bak şu narın yarısını ne kadar zamanda yiyecekler.
Evet.
Baksana ya. Bak gitti. Bir tane daha vereyim. Aa, narı götürmüşler. Yok yok.
Peki şimdi diyeceksiniz ki neden narları tavuklara veriyorsunuz? Siz yemiyorsunuz.
Çürümüş. Çürümüş narlar.
Bunlar çürümüş ve hastalık kapmış narlar.
Hepsine
Öyle olduğu için onlara veriyoruz.
Akdeniz sineği girmiş hepsine. Çürümüşler artık. Yani şöyle görebilirsiniz. Hepsi kararmış. Ay, şey.
Ve tavuk müsaade ederse göreceksiniz ama.
Evet. Kararmış artık içleri. Yenemez duruma gelmiş. Ellerimi de arada ısırıyorlar. Ah! Acıyor. Ve görüyorsunuz. Tertemiz. Bir tane bile yok. Tamam, teşekkürler.